Bayramların vazgeçilmezleri şeker ve tatlıya bu bayramda da kısıtlamaya rağmen vatandaşların ilgisi gözlendi. Tatlı ve şeker satışı yapan işletmelerde kısıtlamaya rağmen kısmi yoğunluk yaşandı. Sokağa çıkma kısıtlamaları devam ederken bir yandan bayram telaşı da sürüyor. Tatlı, çikolata, kahve derken çarşıda yoğun mesai başladı. Bayramların vazgeçilmez tatları olan şeker ve tatlıya kısıtlamaya rağmen rağbet arttı. Tatlıcılar kısıtlamaya rağmen işlerin yoğun olduğunu söylediler.
Bizim alışık olmadığımız bir bayram. Biz bayramlarda son bir hafta çok yoğun olurduk. Bu bayram yine şükür. Bu boşluğa göre yine işlerimiz çok şükür idare ediyor. Ama ilçelere acayip tatlı yolladık bu bayram ilk defa. Köylere tatlı yolluyoruz. Hiç görmediğimiz şeyleri görüyoruz.
Kısıtlamadan dolayı tatlı alışverişi yapamayan vatandaşlar için de birçok tatlıcı paket servise başladı.
Bayram için de paket servisine başladık bu bayram. Mesela arıyor müşteri, eve götürüyoruz. 3 kilo bir tepsi, 4 kilo karışık. Bu bayram böyle yani. Buna da şükür.
Bu bayram tatlı fiyatları ise 40 ila 120 lira arasında değişiyor.
Fiyat aralıklarımız 45'ten 120'ye kadar değişiyor. Soğuk baklava var 80, kadayıf var 40 var, 50 var, 60 var. Hepsi değişiyor. İçeriğine göre değişiyor. Bu bayramda en çok giden soğuk baklava. Evet, soğuk baklava, soğuk fıstıklı ve soğuk cevizli baklava. Bu Ramazan'ın en trend ürünleri efendim.
Bayram ikramları arasında ilk sırada yer alan şekerse bu bayram pandemi engeline takıldı. İşletmeciler önceki bayramlara göre pandemi ve tam kapanmanın etkisiyle şeker satışlarının düştüğünü ifade ettiler.
Bayramlara göre ve geçen bir önceki Ramazan bayramına göre daha yok denecek kadar az ve bu sene de biz almadık. Geçen bayram daha iyiydi. Ve bu sene ne de olsa biraz bu pandemiden dolayı bu kapanma süresince biraz tabii etkiledi biz esnafları ve satıcıları. İster istemez biraz çok etkilendik.
Bu yıl şeker satışlarımız pandemiden dolayı biraz düşüş var tabii. Biraz işler konusunda sıkıntı çekiyoruz. Düşüş oldu pandemiden olduğundan dolayı istediğimiz şeker miktarını satamadık bu sene tabii.
Bayramın yaklaşmasıyla birlikte tabii vatandaşta bir alışveriş telaşı başladı. Tabii 19 günlük tam kapanmadan dolayı insanlar çarşıya daha az çıkmaya başladı. Her bayramdaki alışveriş yoğunluğu yok. Ama çok şükür yine insanlar bu bayram geleneğini ailece, akrabalarıyla yaşamak için bayram şekerini, çikolatasını, tatlısını vesaire alıyor tabii ki. İşlerimiz yani eski bayramların yoğunluğu olmasa da nispeten iyidir. Korona virüs tedbirleri kapsamında tam kapanma başlayınca vatandaşın alışveriş yoğunluğu oldukça düştü. Eski bayramların yoğunluğu, kalabalığı yok. Sadece dediğim gibi bayram geleneğini yaşatmak adına insanlar yine de az da olsa alışverişini yapıyor.